Herkese hayırlı günler. Ankara'da Keçen, Keçiörengücü karşısında üç sıfır bir mağlubiyet aldık. Gerçekten de e, bugün rezil bir futbol, çok kötü bir oyun. Yani hayatım boyunca bu kadar yıl e, Sarıyer takımını takip ediyorum. Hiç bu kadar yani kötü futbol oynadığımız oldu ama yani mücadele etmemeyi anlamıyorum abi. Ben bu kadar kötü mücadele hiçbir zaman görmedim. Yani maçın başından sonuna kadar maç bitse de gitsek diye oynayan oyuncular vardı ve hocanın da, yani Servet Hoca'nın bunları nasıl yani oyunda doksan dakika boyunca sahada tuttuğunu anlamıyorum. Yani giden geleni aratıyor diyoruz ya. Yani hocaya ben burada bahane uydurmuyorum veya bir e, şey yapmıyorum çünkü oyuncu kaliteleri ortada ama ne olursa olsun yani sonuçta burada oyuncu kötü mücadele ediyor ya. İyi, kötü oynuyor değil, kötü mücadele ediyor. Mücadele etmiyor. Rakibin oyuncuları ısırırken bizim oyuncularımız hiçbir şekilde ısırmadı. Hiçbir şekilde mücadele etmedi. Ne dikine oynayabiliyoruz, ne pas yapabiliyoruz, ne yanımızdakine verebiliyoruz, ne orta yapabiliyoruz. Taçı atamıyoruz ya, taçı. Ya bir futbol takımında taç atamayan bir ta- futbolcu olabilir mi ya? Yani kötü oyun anlarında yani taçı bile atamıyorsunuz abicim ya. Bu kadar olur mu ya? Ya doksan dakika boyunca adamlar yani pas yapıyor, pres yapıyor, orta yapıyor, şut atıyor. Bizim takımımız ne yanına verebiliyor, ne orta yapabiliyor, ne şut atabiliyor. Yani şimdi baktığın zaman Oğuzhan Berber abi Allah'ını dinini seversen ya. Ya yıllardır bu ligde oynuyorsun. Alıyorsun içe çekiyorsun. Alıyorsun geri dönüyorsun. Ya bir tane topu da dikine git. Bir tane de al sürklase et. Yani oraya bir bindir git ya. Oğuzhan Yılmaz hafta içi kupada bana göre çok iyi mücadele etti. İyi de oyun oynadı. İlk yarı biraz tutuktu ama ya ben olsam yani açık konuşuyorum. Her zaman da söylüyorum. Hata da yapsa bu çocuk yapsın ya. Yani bu kadar olmaz ya. Bir takımı rakibi rakip sahaya koşturan bir oyuncumuz olmayacak mı bizim? Alıyor rakip pas yapıyor. Orta sahamız zaten hiç yok. Rakip orta her maç rakip orta sahayı esir alıyor. İstediği gibi topu oynuyor. İstediği gibi e, oyunu yönlendiriyor. Bizde hiçbir şekilde ne topu tutan var ne bir ortaya e, dan gidip işte dikine rakibi e, koşturan var. Yani hiçbir şekilde bir e, şey yapamıyoruz. Yani rakibe baskı uygulayamıyoruz. Maçın başından sonuna kadar yani bir varyasyonumuz yok. İki, yaptığımız zaten on tane orta varsa Ömer Bayram'la e, Oğuzhan Berber tarafından hepsi ya out'a gitti ya da işte kalecinin eline gitti veya rakip savunma oyuncuları karşıladı. Yani ortayı yapamıyorsun. Yani ne yapacaksın abi? Ben anlamadım ki. Burada yani maçın başında e, özellikle Metehan'a değiniyorum. Haftalardır işte yani beş, beş, dört beş haftadır gerçekten onun da bir düşüşü var. Özellikle bugün yani sezon başından beri geldiğinden bu yana en kötü futbolunu oynadı. Metehan Mert e, benim beğendiğim bir oyuncuydu ama maalesef o da Cilobacı ile beraber büyük bir düş, düşüş içerisinde. Metehan Mert'e baktığınız zaman e, Papi e, neden yoktu? Cezalıydı Papi Djilobodji. E, ama Metehan Mert'in bugün yani out'a çıkan topu e, per, rakip oyuncu perdeleme yapıp topu out'a çıkmasını sağlayabilirdi. Korner attı orada kayarak. Ayakta kalıp topu perde, çünkü maç top bayağı bir akıcıydı. Merhaba, hoş geldiniz. Top akıcıydı. E, ama orada topu tut, e, tut, tutup böyle e, korner atması yani orada filmi kopardı yani maçı tamamen bitirdi orada. Çünkü çok rahat bir pozisyonda e, topu korner attı. Orada kornerden gelen top iki sıfır oldu. Ardından e, doksan dakika boyunca baktığın zaman yani Ömer Bayram olsun, Berkay maç boyunca sahada kaldı, topa değmeden maçı bitirdi. Yani Anziani deseniz yine iş yoktu. Kamara var mı yok mu onu da anlayamadım. Uriye işte yine topu en iyi pas yapan oyuncularından ama o da bir varlık göstermiyor. Dembele her kullanılan taçta topu ayağında tutamıyor. Saçma sapan pozisyonlar e, e, öldürüyor. Öyle söyleyeyim. Yani topu alıp bizi tutmak yerine, saklamak yerine hep ayağından açtı, hep kaybetti. Yani topları kaybetmek yerine topu ayağında tutabilirdi. Ama baktığınız zaman bizde topu ayağında tutabilecek, pas yapabilecek, topu oynatabilecek oyun sayısı yok denecek kadar az yani yok. Gerçekten biz bu şekilde oynadığımız sürece ne pozisyon yakalayabiliriz, ne pozisyona girebiliriz, ne de oyunu sürklese edebiliriz. Yani oyun olarak biz çok kötüyüz. Yani biz Hatay karşılaşması ve Serik karşılaşmasında bu şekilde oynarsak onlar bile bizden puan alabilir. Yani biz yani koşan takımlara karşı yani aç, açık konuşayım, mü- mücadele gücümüz düştükçe düşüyor. Hiçbir şey, hiçbir varlıkta gösteremiyoruz. Bu takım gol atamıyor. Zaten sıkıntısı o. Evet, Beyaz Martı. Yani bu takımın gol sıkıntısı var. Çünkü gol vuruşu yapacak oyuncumuz yok. Yani bakıyorsunuz bir de, Dembele işte kafa vuruşları iyi, fena değil. Ama ayakları gerçekten de gol vuruşlarında hiç yok. Yani Babacar da zaten haftalardır işte oynamadı. Sonradan geldi oynadı ama o da bir iki maç oynamasına rağmen hala bir o bir attığı gol haricinde onun dışında öyle yani geçen hafta kaçırdığı golleri hatırlayın işte bomboş kale, iki tane bomboş kale atamadı. Yani onları atsa şu anda belki de on puanımız vardı. Her hafta kan kaybediyoruz. Her hafta saçma sapan goller kaçırıyoruz. Bu hafta gol de kaçıramadık. Yani maçın kırk ikinci dakikasında Emre Yeşilyurt'un e, altı pasının dışından vurduğu bir pozisyon var. Onun haricinde bir tane pozisyonumuz yok. Yani kale, e, golü atan oyuncu vardı Oğuzcan. O çocuğun çıkartmış olduğu çizgiden bir top var. Onun haricinde hiçbir pozisyonumuz yok. Hiçbir şekilde tehlike yaratamadık yani. Ne pas yapabildik, ne şut atabildik, ne orta yapabildik. Ya, taç atamadık ya. Taça atamıyoruz ya. Alıyoruz, rakibe atıyoruz ya. Bu kadar yani gerçekten ben hiç yani yıllardır gerçekten bakın yıllardır futbol izliyorum. Bu kadar yeteneksizini hiç görmedim.
Çünkü son dakika alınan transferler çoğu böyle oluyor. Çünkü oyuncu genelde baktığınız zaman oynamamış. Bir önceki sezon beş maç oynamış, üç maç oynamış veya ilk defa bu liglerde oynuyor. Öyle oyuncular da bu, bu şekilde oyun sergiliyor işte. Yani çok nadir yani yüz tane de belki iki tane çok iyi oyuncu belki çıkartırsın bu tarz oyuncular. Çok zor. Yani son dakika alınan topçuların hepsi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Zor. Sarıyer takımının işi çok zor. Yani devre arası dört tane beş tane bu takıma acilen şimdiden bak her hafta aynı şey acil diyorum. Yönetimin bir planı yoksa plan yapın, plan. Bir plan yapın. Plan yapmazsak biz bu takımdan küme düşeriz. Bak bu takımdan küme düşeriz. Ama devre arası transfer yaparsak çok şeydi. Ben haftalar diyorum ki bu takım toparlanır, bu takım iyi olur, bu takım düzelir, seri galibiyet alır. Biz alacağımız maçları alamadığımız için seri galibiyet yapamadık. Alacağımız maçlar alsaydık şu anda belki farklı şeyler olur. Moralleniyorsun. Ama sen iyi olan oyuncu da bu sefer ne oluyor? on bir oyuncu sahada oynuyor. on bir oyuncunun beşi saklanarak veya kötü oynayarak tamamen takımı e, sabote eder gibi oynuyor. Ne oluyor bu sefer? Takım komple çöküyor. Kimse oynayamıyor. Çünkü moral, bazı oyuncularda moral motivasyon düşüyor. Rakip oyuncuya bakın. Çirkef bir tane oyuncu var. İbrahim Akdağ diye. Onun gibi oyuncumuz yok ya. Çirkeflik yaparak futbol oynuyor. Aynı Mert Hakan Yandaş gibi. Futbol oynamadan para kazanıyorlar bu liglere. Biz de yani böyle oyuncu olsun istemem. Böyle oyuncu olsun istemem ama e, sonuç olarak yani gerçekten de on, o bile yani en azından iki pas yapabiliyor veya top oynatabiliyor. Ya bizde öyle bir tane oyuncu yok. Biz orta sahamız çok kötü, defansımız çok kötü, forvetimiz gol atamıyor, kenar adamlarımız top getiremiyor. Yani bir maç olup da üç maç kaybetmezse ben öyle topçuyu ne yapayım? Yani orada futbolu bırakmış abilerimiz, arkadaşlarımız gelse, antrenman yapsa bu kadar kötü oynamaz açık konuş. Bu kadar net söylüyorum. Yani mücadele etmiyorsun. Ya kötü oynuyorsun ama kötü mücadele edemezsin abi. Bakıyorsun yediğimiz gollerin hepsi hatalı. Kendi hatalarımızdan yiyoruz. Oyuncuya beş metre on metre uzaklıkta oynuyoruz hep genelde. Stoperler oyuncuyu kucağına almıyor, rahat bırakıyor. Sen adamı o kadar rahat bırakırsan adam da çok rahat gol vuruşu yapar abi. Rahat bırakmayacaksın. Yani oyunun geneline baktığın zaman hep hatalarla dolu. Yani, yani ilk şutumuzu Anziani ile yapmışız on dokuzuncu dakikada. O da dağlara taşlara şut demeye şahit lazım yani. İlk yarı hatırlayın, tribünlere doğru vurdu havadan. Yani yok, pozisyonumuz yok. Yani Emre Yeşilyurt'un yapmış olduğu vuruş yani ilk yarının sonlarına doğru, onun haricinde böyle net pozisyonumuz hiç yok. Yazık günah. Devre arası yapılacak transferler ve e, İşte yönetimin alacağı radikal kararlar. Burada bazı oyuncuların ben acilen, bakın altıncı yönetim acilen buradaki bazı oyuncularla bağını kesmesi lazım. Kadro dışında şimdi yapması lazım. Yapmazsa bu takım aynı şekilde devam eder. Çünkü takım içinde herkesin konuştuğu bir şey var abi. Bu takımda ikilik, üçlük var, beşlik olmaz. Herkes bir bölünmüş. Bu şekilde olursa moral motivasyon da olmaz. Herkes birbiriyle didişmekten kimse kimse için mücadele etmez. Aile olmayan ortamda hiçbir şekilde mücadele de olmaz. Mutluluk da olmaz. Hiçbir şekilde başarı da gelmez. O yüzden burada acilen yönetimin iki üç tane, dört tane artla oyuncuyu kadro dışı bırakması gerekiyor. Ümraniye Sivas'a gol atmış işte. Şu anda yani Ümraniye Sivas'ı yenerse ondan bile aramız açılacak. Yani burada bizim rakiplerimiz kim? Hatay, Manisa, ondan sonra e, Serik, Ümraniye. Yani bu şekilde takımlarla oynadığımız maçları bari kaybetmeyelim diyorum ben. En azından bunları yenelim ki bir, bir şekilde orada tutunabilelim. Devre arasına kadar alabileceğimiz kadar puanları alalım. Yani burada en kötü benim barajım on sekiz, en kötü diyorum. yirmi olması lazım. yirmi olursa iyi ama on sekiz olursa sınırda. O yüzden e, Serik ve Hatay'ı muhakkak yenmemiz lazım. Yani ben burada yeneceğimiz takımlar içerisinde Keçiörengücü, ondan sonra Sakarya ve Manisa'yı görüyordum. E bizi üçünde yenemedik abi. Biz nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum. Üçünde yenemedik. sekiz puan gitti. sekiz puan gitti. Yazık günah. sekiz puanı şu anda beşini almış olsaydın şu anda on üç puanın vardı yine. Yani o yüzden e, yazık günah. Devre arasına kadar ben şu anda özellikle şimdiden diyorum on birinci haftadayız. iki üç tane adamın kadro dışı bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Ya isim isim vermeye gerek yok. Bunu da hoca da biliyordur veya oradaki yöneticiler de görüyordur. iki üç tane oyuncu burada takımda kadro dışı bırakılmalı. Bu takımın bir kan değişikliğine gitmesi lazım yani futbolcu olarak. Hocalar da olmuyor çünkü bakıyorsun biz her hafta hoca değiştiriyoruz abi. Hoca değiştirmeyeceksin. Biraz da bakacaksın futbolcuların içinde bir sıkıntı var. Futbolcuyu değiştireceksin. Hadi abicim sen diyeceksin. Devre arası kendine takım bul. Ha bizim paramız yok. Seni fiyatını ödeyemeyiz veya işte gibi şeyler olursa sıkıntı. O da büyük sıkıntı olur yani. O yüzden devre arası e, dört beş tane net maç oynamış, maç oynamış oyuncuyu bu takıma kazandırmamız gerekiyor. Forvet, stoper, orta saha. Yani stoperi almaya da gerek yok. Fatih Kuruçuk'tan biz niye yararlanmıyoruz ki anlamadım ben yani. Haftaya içi kupa maçında gördük. Dikini müthiş paslar atıyor. Şu anda bizim stoperlerin içinde en iyi pas atan oyuncu benim izlediğim. Bugün Fethi ayak, yani to-, topları atarken ayakta duracak hali yok. Hep yere düşüyor. Ağır kalıyor. Yani Fethi kötü oyuncu mu? Değil ama ağır kalıyor. Bayağıdır da oynamıyor. Oynadığı iki maçta da, Bolu maçında da bu maçta da Ya bence sırıttı yani. Yani Metehan kadar hata yapmasa da ama orada bir varlığını gösteremedi bana göre. Top çalma olsun, hava topu olsun, attığı paslar olsun ve ayakta yapmış olduğu paslar olsun. Ben e, yeterli bulmuyorum şu anki halini. O yüzden bizim acil oraya e, Fatih Kuruç'u monte etmemiz gerekiyor. Hızlı bir oyuncu bana göre, diğerlerine göre. E, ve hava hakimiyeti daha iyi bir oyuncu bence. Ve ayakları da daha iyi bir oyuncu. Bazı hataları var mı? Var. Düzeltebilir. Sonuçta her, oradaki oyuncuların hepsi hata yapıyor. Haftalarda zaten hepsine hatasından gol yiyoruz. Hata yapmayan oyuncu yok. Sağ bekimiz zaten her hafta hata yapıyor. Yapmadığı maç yok. O yüzden ben burada Oğuzhan Yılmaz ve Fatih Kuruç'un bu takıma acil monte edilmesi lazım diyorum. Bizim din, e, dinamikliğimizi kazanmamız gerekiyor. Acil dinamik bir takım kurmamız gerekiyor. Hocaya buradan tavsiyem dört beş transfer ve bu takımdan kadro şutlarının yapılması gerekiyor. Allah yardımcımız olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah iyi olur. Görüşmek